Hepinize merhabalar tekrardan sevgili izleyicilerimiz. Evet, Survivor 2025 tüm hızıyla devam ediyor ve bildiğiniz gibi Almeda'nın diskalifiyesinin ardından Yusuf da Survivor'a veda eden isim oldu. Bu hafta erkekler düellosunda Survivor'a veda etti Yusuf ve bunun ardından mavi takım yarışmacıları 5 kişi kaldılar ve konseyin sonrasında Ayşe ve Batuhan'dan bir Acun Ilıcalı'ya istem geldi. Bu da konseyden sonra görüşmek istediler ve bu görüşme sırasında da oyunlarını çok fazla oyuna çıktıklarını söylediler. Yorulduklarını ve acıktıklarını söylediler. Cezalarında indirim istediler Ayşe ve Batuhan. Bunun üzerine Acun Ilıcalı tabii ki kabul etmedi. Çünkü Acun Ilıcalı'nın şöyle bir sözü vardı. Ayşe'ye 3 saat sevgilinle konuşacaksın ve bunun üzerine indirim mi isteyeceksin şeklindeydi. Çünkü Almeda'nın da yaptığı paylaşımda Ayşe'nin saatlerce sevgilisiyle konuştuğunu paylaşmıştı ve biz de bu paylaşımını sizlerle paylaşmıştık. Bunun dışında Batuhan yine bu sefer Almeda olmasa hiç kimsenin bu yolu bilip gitmeyeceğini söyledi. Almeda'yı savunan Batuhan bu akşam da Almeda yüzünden neredeyse gittik ve bu ihlali yaptık şeklinde Ayşe ve Batuhan'ın bu gibi buna benzer açıklamaları vardı ve tek sonucunda Acun Ilıcalı kabul etmedi. Bakalım diğer gelişmeler Survivor'da neler olacak? Sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Bizi izlemeye devam edin. Hoşçakalın.